Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır kredi notu işte nasıl yükselir, kredi kartıyla kredi notunu nasıl yükseltiriz, kredi kartının kredi notunu yükseltmedeki önemi nedir vesaire vesaire bu konuları genel bir değineceğim bir video olacak. Biliyorsunuz zaten kanalımda birçok video var. Kredi notu nasıl yükselir, işte kredi kartıyla neler yapabiliriz, işte Findeks'ten notumuza bakıp nasıl bir hamleler yapabiliriz vesaire vesaire, bununla ilgili çok fazla video var kanalımda. Ee, ama ona rağmen hala işte videoların altında yorumlar geliyor. Bazı insanlar tam anlamıyla anlamıyor ya da işte tüm bilgileri oradan bulamıyorlar. Ben de o yüzden böyle bir video yaptım. Bu bilgilerin hepsini bu videodan bulabilirsiniz. Bayağı detaylı değineceğim bir video olacak burada. Bütün bu kredi notunu yükseltmedeki taktikleri, teknikleri, hangi adımları izlemeliyiz vesaire hepsini bu video içerisinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim hemen kredi notumuzu nasıl yükseltiriz, kredi kartının önemi nedir, bunlara bakalım. Dostlar, kredi ve kredi kartları hayatımızın olmazsa olmazları arasında yer alıyor. Bankalar kolaylık sağlaması açısından çok fazla ürün sunmakta. Bu ürünler hayatımızı büyük ölçüde kolaylaştırıyor ancak doğru kullanılması gerekiyor. Örneğin kredilerin düşük ödeme miktarında ayarlanması ve her ay düzenli olarak ödenmesi ve kredi kartlarının limitlerinin kullanabileceğimiz kadar olmasıdır. Kredi kartlarının asgari borçlarını ödemek diğer aylar daha fazla borç birikmesine neden oluyor. Ödeme zamanlarını kaçırmamak ve gecikmeye düşmemek gerekir. Ödemelerinizi düzenli yaptığınızda kredi notu yüksek olur ve bankaların gözünde iyi bir müşteri olursunuz. Ancak ödemeleriniz düzensizse ve kredi notunuz düşükse bankalar maalesef sizlere güvenmeyecektir. Kredi notunuzun belirli dönemlerde düşebilir arkadaşlar. Şu an içinde bulunduğumuz ekonomik sorunlar ödemelerimizin gecikmesine neden olmakta. Bu sorunu özel ya da kamu sektöründe çalışan çok fazla insan yaşamakta zaten. Bu sorunu düzeltmek için bazı reçeteleri uygulayabilir veya buradaki videolardan faydalanabiliriz. Kredi notunuzu kısa sürede yükseltebilirsiniz. Zaten videoların altındaki yorumlara bakarsanız birçok insan benim anlattığım şeyleri uygulamaya geçtiğinde kredi notunun iyileştiğini ve kredi notunun yükseldiğini söylüyor. Sizler de bu yorumlara bakarak bunu görebilirsiniz. Kredi notu çok önemli. Neden çok önemli? Kredi notu kişilerin bankalarla olan ödeme ilişkilerini gösteren en önemli faktör arkadaşlar. Bankalar kredi ya da kredi kartı verecekleri zaman bu faktöre bakıyorlar. Sizlerin güvenilir olup olmadığınızı kredi notunuz karar veriyor. Bu nedenle bankalarla olan ilişkilerinizde kredi notunun önemi büyüktür arkadaşlar. Bankalarla olan ilişkileriniz Merkez Bankası tarafından kayıt altına alınıyor. Findeks adı verilen sisteme gönderiliyor. Findeks ise kredi notunu öğrenebileceğiniz bir platform. Findeks tarafından kredi notu aralıkları sayılarla belirtilmiştir. Kredi notu aralıklarını video içerisinde verdim arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. İşte bir ile altı yüz doksan dokuz arasında olan en riskli grup.
bin yedi yüz bin dokuz yüz arasında olanlar çok iyi grupta yer alır. Zaten puanınızı bin yedi yüzün üstüne çıkarmanız için yani bir on yıllık kredi kartı kullanmanız gerekiyor. Puan durumundan da anlaşılacağı gibi arkadaşlar, bankalar genellikle az riskli, iyi ve çok iyi grupta olanlara kredi vermekte. Ancak her bankanın politikası değişiyor. Örneğin bir banka en az bin iki yüz kredi notuna kredi verirken diğer banka kredi notu bin olan kişiye bile kredi verebiliyor. Burada önemli olan nokta işinizi sağlama almanız ve kredi notunuzu en az bin beş yüz seviyesine çıkarmanızdır. O yüzden yorumlarda ben sürekli işte en az bin dört yüz ile bin beş yüz arasında olsun diye söylüyorum. Ama işte bir arkadaşımız vardır, on yıldır aynı şirkette ya da aynı kamu kuruluşunda çalışıyordur. on yıldır o bankadan maaş geliyordur. Kredi notu gene de düşüktür buna rağmen. Ama Maaş Bankası on yıldır bu insanın işte güvenilir, garanti bir insan olduğunu bildiği için bin yüz olan puana bile işte on bin lira, on beş bin lira gibi bir kredi sağlayabilir arkadaşlar. Maaş Bankası onu maaş yattığı için garanti olarak görür. O yüzden bunlar sizin kafanızı karıştırmasın. İşte ben mesela bin dört yüz puan olması en az diyorum. Ama herkesin bir maaş bankası yok. İşte free çalışan insanlar da var vesaire vesaire. O yüzden hani ben işte bin yüz puana çektim on beş bin yirmi bin kredi diyen insanlara çok fazla aldırış etmeyin. Dediğim gibi işte maaş bankası vardır, on yıldır aynı şirkette çalışıyordur vesaire vesaire. Kredi notu gecikmesi olan kişiler tarafından daha kolay yükseltilirken idari takibi olan kişiler tarafından oldukça zor yükseltiliyor arkadaşlar. Birazdan belirteceğim yöntemler gecikmesi olanlar tarafından denendiğinde kredi notu çok kısa bir süre içinde yükselecektir. Bunlar kredi notunuzu yükseltmek için ilk adım bundan sonraki ödemelerinizi geciktirmeden yapmanızdır. Ödemeleriniz gecikirse bankalar yapılandırma fırsatlarından yararlanarak tek çatı altına toplayabilir ve aylık düşük miktarlar belirleyebilirsiniz. Fakat bu kredi notunuzu aşağıya çekecektir. Kredi notunuzu yükseltmek için kredi kartınızın asgarisini değil dönem borcunu kapatmanız gerekiyor. Asgari tutar ödendiğinde kredi notunuz çok fazla etkilenmez arkadaşlar. Ancak dönem borcunuzu kapatmanız kredi notunun yükselmesini sağlayacaktır. Ödemelerinizi gününde ve düzenli olarak yapmaya özen göstermelisiniz. Ödemelerinizin bir gün bile gecikmesine izin vermemeniz gerekir. Kredi kartınızı düzenli kullanmanız da çok önemlidir arkadaşlar. Kartınızın limiti düşürülebilir ve aylık çok az da olsa harcama yapabilirsiniz. Bu şekilde kredi notunuz yükselecektir. Eğer imkanınız varsa mevcut borçlarınızı sıfırlamanızı tavsiye ederim. Çünkü devlet tarafından herkes için gelirine göre belirlenmiş bir borç limiti var arkadaşlar. Siz bu limiti aşarsanız, yani birden fazla kredi kartınız veya krediniz varsa kredi notunuz çok düşecektir. Ancak mevcut borçlarınızı sıfırlar devletin belirlemiş olduğu borç limitinin altında borcunuz olacağı için kredi notunuz hemen yükselecektir. Günlük para alışverişlerinizi bankalar üzerinden yapmaya özen göstermelisiniz. Hatta bankalarda bulunan hesaplarınıza otomatik ödeme talimatı vermeli, mümkünse bireysel emeklilik yaptırmalı ya da bankalar arasında para döndürmelisiniz. Bu ödemeleri de düzenli olarak yaparsanız kredi notunuz gene yükselecektir arkadaşlar.
Bu yukarıdaki size verdiğim tavsiyeler kredi notunuz bir ay ile üç ay arasında yükselir bunları yaparsanız. Kredi notu iki ayda bir güncellenir arkadaşlar ve sizin düzenli ödemeye başlamanız en geç iki ay sonra kredi notunuzun yükselmeye başlamasını sağlayacaktır. Kredi notunun yüksek olması neden önemli arkadaşlar? Demin detaylı olarak bahsettiğim gibi bankalarla olan ilişkilerinizi belirliyor. Bankalar artık kredi notuna göre kredi faiz oranları belirlemekte. Ayrıca kredi notu yüksek olan müşteriler bankalar için özel müşterilerdir ve bunlar için ek hizmetler de sunulmaktadır arkadaşlar. Kredi kartından ücretsiz havale ve E F T'ye kadar pek çok ayrıcalıktan yararlanabilmek için kredi notunuzun yüksek olması gerekir. Tabi insanlar bunları umursamıyor çok fazla. Yeter ki işte hani kredi çekebileyim, kredi notum yüksek olsun, istediğim meblağı alabileyim vesaire, bunlar için kredi notunu yükseltmek istiyor. Kredi notunuz ne kadar yüksekse bankalardan alacağınız kredilerin faiz oranları da o kadar düşük olur arkadaşlar. Burası çok önemli. Pek çok banka kredi notu bin beş yüz ve üzerinde olan müşterileri özel müşteri olarak nitelendirir. Bu müşteriler için özel kredi kartları da sunulur. Bu kredi kartlarının ekstra puanlar, ekstra taksit avantajı, faiz oranları ve daha pek çok ayrıcalıktan yararlanma imkanınız olur. Ayrıca kredi notunuz yüksekse bankalarla yapacağınız kredi ve kart başvuruları hemen onaylanabilir arkadaşlar. Üstelik bu başvurularınızı online kanallardan yaptığınızda hemen sonuç alırsınız. Bu zaten çok büyük bir artı. Kredi notu yüksek olmayan kişilerin ise bankalardan kredi alabilmesi için kefil, ipotek gibi ek teminatlar ile birlikte pek çok belge sunması da gerekebilir arkadaşlar. Kredi notu başka bankalara olan ödeme ilişkilerinizi gösteriyor. Bu ödemelerle çekler ve senetler de dahil edilmiş arkadaşlar. Kredi notunuzu belirleyen çok sayıda faktör bulunuyor. Bu faktörlerden en önemlileri ise kredi ve kredi kartı borçlarınız. Eğer bu borçları düzenli olarak ödüyorsanız kredi notunuz yüksek kalır. Ancak bu borçları düzenli olarak ödemediğinizde kredi notunuz oldukça düşer. Bu da sürekli asgari ödemekten bahsediyorum arkadaşlar. Normal şartlar altında bankalara olan kredi ve kredi borçlarınızı doksan gün içinde ödemeniz gerekiyor. doksan gün içinde ödenmeyen gecikmeli borçlar avukatlık oluyor ve yasal takibe alınıyor. Bu durumda kredi notunuz oldukça düşer ve yükseltmeniz biraz uzun zaman alır. Bu duruma düşmemek için gecikmeli olan borçlarınızı en geç iki ay içinde ödemeniz gerekiyor. Ayrıca kredi kartı limitinizin aştıysanız, yani altı bin liralık kartınızın borçlarınızdan ve faizden dolayı eksi bakiyeye düştüyse ve altı bin iki yüz yirmi sekiz lira olduysa bu durumda da kredi notunuz düşer arkadaşlar. Demin anlattığım gibi gecikmeli borcu olan kişiler bu borçları ödediklerinde iki ay içinde kredi notları yükselir. Ancak icralık olan ya da yasal takibe alınan borçlarınız varsa yaklaşık altı yedi ay boyunca kredi notunuzu düzeltmek için uğraşmanız gerekir arkadaşlar. Kredi notu bankalarla olan ödeme ilişkilerinizden, piyasalara olan toplam borç miktarınızdan, çek ve senet ödemelerinizden ve daha pek çok etkenden etkileniyor arkadaşlar. Hatta fatura borçlarınız, öğrenim kredisi borçlarınız, trafik cezaları ve vergi borçlarınız gibi etkenler çok az da olsa kredi notunun üzerinde etkili oluyor. Kredi notunu belirleyen en önemli etkenler ise krediler ve kredi kartları. Benim en önemli Bulduğum nokta kredi kartı arkadaşlar burada. B D D K tarafından her birey için bir borç limiti belirleniyor. Bu limiti bütün bankalardan alabileceğiniz kredi ve kredi kartının limitini içeriyor. B D D K bu limiti aylık gelirinize göre belirliyor arkadaşlar. Eğer bu limiti tamamen doldurduysanız kredi notunuz etkilenir ve düşer. Borç limitiniz azaldıkça da kredi notunuz yükselmeye devam eder arkadaşlar. Başka bir ifadeyle kredi ve kredi kartı borçlarınızı ödemeye devam ettikçe kredi notunuz da yükselir. Kredi ve kredi kartı borçlarınızın geç ödenmesi kredi notunuzu yine birinci dereceden kötü etkiler. Eğer bu borçları üç aydan daha uzun sürede ödemezseniz bu sefer de icralık olursunuz. Bu durumda hem kredi siciliniz hem de kredi notunuz kötü etkilenir arkadaşlar. Ben zaten o yüzden videolarımda sürekli işte bakın kredi kartının tamamını kullanmayın. Diyelim ki on bin liralık bir limitiniz var. En az dokuz bin, pardon en fazla dokuz bin limit kullanın. bin lira içinde kalsın. Yani banka sizi sonuna kadar kullanıyor. Bunun paraya ihtiyacı var. Battı, çıktı, cart, curt, güvensiz müşteri gibi şeyler olmasın. Yani e, B D D K size bir limit veriyor. Kredi kartı da size bir limit veriyor. Size verilen limitleri sonuna kadar sıfırlamayın arkadaşlar. İçinde bir miktarda olsa para bırakın. E, bankalar bu parayı görsün. Parayı bıraktığınızı görsün. Ve sonra öderken de işte taksitle, asgari ödemeyle değil, e, tamamını ödeyecek şekilde harcamaya çalışın. Kredi notu bu yüzden bu şekilde önemli arkadaşlar. Tabii ki bloke teminatlı kredi kartı ile de kredi notunu yükseltebilirsiniz. Daha önce kredi kartı borcundan dolayı icralık olduysanız ve kredi notunuz çok düşükse tüm borçlarınızı ödemiş olmanıza rağmen yine de kredi kartı başvurunuz onaylanmıyorsa bu durumda bloke teminatlı kredi kartı seçeneğini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sizler de kredi notunuzu yükseltebilirsiniz. Biraz video uzun oldu ama elimden geldiğince tüm detaylara değinmeye çalıştım arkadaşlar. Umarım sizler de kısa zaman içerisinde kredi notunuzu burada anlattığım taktiklerle, tekniklerle yükseltirsiniz dostlar. Ee, dediğim gibi videoların altında çok fazla yorum geliyor. İnsanlar işte ayrı ayrı videolar ve ayrı ayrı başlıklarda yaptığımız için videoları insanların kafasında soru işareti kalıyor ya da işte, e, arama motorundan yazıp o şekilde videoları buluyorlar. Benim diğer serimi bulamıyorlar. Çünkü kredilerle ilgili çok fazla seri videom var. E, ben de bu videoda hepsini topladım. İnsanlara genel bir bilgi olsun diye tek video altında bulabilsinler, dinleyebilsinler, işte öğrenebilsinler diye bu şekilde bir video yaptım. Umarım herkese yararlı olan bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma şuralardan bir yerlerden abone olursanız eğer bu tarz içeriklere her zaman kanalımdan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.